Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cosby markasının Color Ball sürpriz paketlerini açacağız. Şu soldaki pembeden açmaya başlayalım. Her renkten ikişer tane aldık. İçerisinden böyle bir düdük çıktı. Bir sakız çıktı. Parlak bir sticker çıktı. İçinden çıkan düdüğü şu şekilde şuraya bıraktım. Şu sakız sandığım paketi bir açmak istiyorum. Çünkü sakız olduğundan emin değilim. Evet, içerisinde sanırım küçük küçük bonibonlar var. Şöyle yakından göstereyim. Paketin içinden çıkan sticker'ı da şu şekilde bıraktım. Yanındaki pembe paketten devam edelim açmaya. İçerisinden şöyle oyuncak bir fotoğraf makinesi çıktı. Yine bonibon paketimiz çıktı. Daha farklı bir sticker çıktı. Şimdi şu sarı paketten devam edelim açmaya. Bunun içerisinden siyah beyaz bir araba çıktı. Yine bonibon paketimiz çıktı. Ve motosiklette sticker çıktı. Arabayı şöyle koyduk. Altındaki sarıdan devam ediyoruz açmaya. İçerisinden böyle zıp zıplı bir karakter çıktı. Sanırım bu bırakınca zıplıyor. Hızlı, sert bir şekilde bırakınca. Yine bonibon paketimiz. Ve burada güzel bir emojili sticker'ımız var. Böyle koyduk. Şimdi bu turuncu paketten açmaya devam edelim. Bunun içerisinden de az önce çıkan düdüğün yeşil rengi çıktı. Yine çok güzel bir sticker'ımız var. Ve bonibon paketimiz. Şimdi bu diğer turuncu pakette devam edelim. Bunun içinden ışıklı bir yoyo çıktı. Yine güzel bir sticker çıktı. Ve bonibon paketimiz. Şimdi gelelim buradaki yeşile. Bunun da içerisinden az önceki o zıp zıp yeşil karakterin mavisi çıktı. Bunu da yanına koyalım. Yine motosikletli bir sticker daha. Ve bonibon paketimiz. Şimdi gelelim son ve yeşil paketimize.
Bunun içerisinden de çok tatlı çek bırak arabalardan çıktı. Yine bonibon paketimiz var ve emojili sticker. Sürpriz paketlerimizin içerisinden çıkan oyuncaklar, stickerlar ve şekerlemeler yani bonibonlar bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çekerken çok eğlendim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Diğer güzel bir konseptli videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.